فيكم <applause> <applause> Fas'tan geldi efendim. Şükrü Hoca. Tanıt isimleri bilmiyorum. Abdurrahman Habib Hoca. Fasın, fas'ın büyük alimlerinden. Allah. Bu da Yunus Harrak Efendi. Bu da e, orada Harrakiye Tarikatı bir şeyhi efendim. Nasıl? Takavya Sadiriyya. Şadeli tarikatından. İsmi Şükrü Abdüselam Arosim. Bunlar da Fas'tan gelen misafirleriniz, efendim. Şurası. Şurası. Bu Şurası. da Fas'tan <laughs> Efendi'nin Hazretleri. Bunlar da Fas'tan gelen misafirlerimiz efendim. Bu da Fehmi Hoca Musul'dan efendim, Irak'tan. İhvanlı ders aldı Allah'a şükür Efendi. Sonra gider. <laughs>

<سؤال> هذا جدهم لقب بهذا اللقب لانه كان من اهل الله من الذاكرين وكل من تعدى على اولئك الاشراف او ظلمهم وظلمهم دعا عليهم فاحرقت بيوتهم <سؤال> <سؤال> Kim onlara bir haksızlık yapsa onlara beddua ettiğinde evleri yanarmış. Bu yüzden ona harrak ismi verilmiş efendim size. Sonra o ailede bu tarikat kalmış efendim Merham Melhamda Şadeli tarikatından bu Yunus Efendi de o o tarikatın şu an şeyhi e efendim bu Fas'taki en büyük tarikat Bunların tarikatıymış efendim mesela. <Sessizlik> Dergaviyye. Dergaviyye Şadiliye ki gitmek tarikatı hakkında onların devamı. Deha <Sessizlik> Dua talep ediyorlar efendim mesela. Allah Allah. Dua etmem lazım. عمر الله دنياهم وأخرهم كيف عمر الله دنياكم وأخرهم عمر الله يدعو مع جلاله الملك الحسن الثاني يدعو مع سيدي محمد السادس ملك المملكه المغربيه يقول لو كان عليه عمامه يكون احسن طيب عبد الرحمن افندي Fas Kralı 6. Muhammed için dua istiyor Efendiler Selim. Müslüman bir kralları var Efendiler Selim. Melikleri var. Onlar hep onun için dua istiyorlar. <laughs> <laughs> Ulemaya hürmet ediyor o Fas Kralı. Ziyif bir efendim burada koca çok hürmet ederler. Dua edin ona da inşallah zarar olmasın. <laughs> Bu Fehmi Hoca Efendi Asırı medresesi var Musul'da orada resmi bir üniversite olarak geçiyor. 700 talebesi var. Kitap yazıyor kendisi. 5-6 tane telifi var. Bu kitapları da yazmış kendisi efendim. Telif etmiş. Size hediye ediyorlar. İnşallah istediler efendim. Allah yuğtu khayran ve selam. Amin. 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 Amin.

ayetleri ve hadis-i şerifleri yazacağı bir kitap telif edecekmiş efendim Nasserim. E siz söyleyin, mi? Sonra biz veririz kendisi. Allah hayırla muvaffak olsun. Ağlıyor, muvaffak olsun. Ya bizim sözümüz Selamun Aleyküm. Selamun Aleyküm. Selamun Aleyküm. Selamun Aleyküm. Selamun Aleyküm. أنت في أنا عبد الرحمن عبد الرحمن أنا نسيت الله يحفظك إي حنا بغينا الآن في واحد المجلس في واحد المقام عظيم باش الشيخ يدعو لك نقول لك حنا الآن في واحد المقام عظيم فبغينا ندعيو الآن الحاج محمد الله يحفظك هو معك الآن

مفيد شيخ شيخنا الشيخ هنا في اسطنبول وقلنا ان شاء الله احنا دعونا له ودعونا لجلاله الملك ودعونا لكل الاسره المباركه كل احنا بالطريقه ديالنا بالله هذه الرساله الله يحفظك هذه القرون هذه والان تحتاج الى تجديد باذن الله ان شاء الله في التجديد ان شاء الله باذن الله Ciddi <laughs> üç, üç asırdır e, bu Şazili Şehli var bizim sülalemizde diyor. İnşallah siz tecrid buyurursunuz diyor efendim Nasır'ın. Bizim diyor tecrid de yenilenmeye ihtiyacımız var efendim Nasır'ın. Sizden talep ediyorlar. Bize izin, izin versin bize diyor. Tamam. <laughs> Ham Hoca efendi, efendim efendi. sıra. Selamünaleyküm saat 10:00'de fahr Elhamdülillah. Üst katta ikamet ediyorlar efendim. Sizin misafir üç kalıyorlar. Doğru. Torunları alalım Hoca efendim. Torunları efendim. <applause> كيف حالكم يا سيدي؟ <applause> الحمد لله <سوى> حفظ الله <اللحة> وفق <حزور> الله. صلى <في> الله عليه <applause> جزاكم الله خير.

Da. Han. O da Han da Şafii Müslüman. Hmm. Abdülhamit Han. Hmm. O da Şafii tarikatından. Şazeli. Padişah Abdülhamit Han da Şafii tarikatından efendim. Padişah Abdülhamit Han. Ne sözleri söyledi? Ne sözleri? İzin istiyorlar efendim nasıl? Ne dert mullah okurlar Sağ olun Sağ Selamünaleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Topiki rolü annem Beş beşi. O Şahzeli tarikatının e, bir meşaya yakın torun efendimiz Abdüsselam Bey.

Субтитры сделал DimaTorzok 嘿。 حي على <عليفرق> الفلاح الله